Evet, herkes yarın öğlen dediğim saatte kampüsün kantininde olsun. Kimse geç kalmasın ve de herkes orada olsun. Ders bitti, çıkabilirsiniz. Hasan, herkes gitmiş, sen neden kaldın?
Bay Alexander, size bir şey söylemem gerekiyor. O yüzden kaldım.
Efendim söyle, ne söyleyeceksin?
Yarın okulun kampüsünde buluşup büyük deney için bahçede hazırlık yapacağız ya. Ben bir 10 dakika geç kalsam olur mu?
Ne işin olduğunu sormamda bir mahsur var mı acaba? Çok özelse paylaşmayabilirsin.
Biliyorsunuz yarın cuma ve de öğlen saatinde biz Müslümanlar toplu ibadet yapıyoruz. Ona katılmam gerek. Yani cuma namazına gitmem gerek.
Aa, sen Türktün ve Müslümansın değil mi Hasan? Yani Tanrı'ya inanıyorsun.
Neden siz Fransızlara inanmıyor musunuz?
Tabii inananlar var ama ben bir fizik profesörü olarak sadece bilime inanıyorum.
Tabii ki tercih meselesi. Biz Müslümanlar olarak her türlü inanca saygımız var. Herkesin inancı kendine.
Tanrı'yı görebiliyor musun?
Hayır.
Peki ona dokunabiliyor musun?
Tabii ki hayır.
Bak gördün mü? O zaman Tanrı yok.
Peki sizin beyniniz var mı?
Yani tabii ki var.
Onu görebiliyor musunuz?
Hayır.
Peki dokunabiliyor musunuz?
Tabii ki hayır.
O zaman sizin de beyniniz yok. Baba bir şey sorabilir miyim? Efendim oğlum buyur, tabii ki sorabilirsin. Biz Amerika'da kalmaya daha ne kadar devam edeceğiz? Ben ne kadar daha Amerika'da okuyacağım? Oğlum biliyorsun ki benim işim her şeyim artık burada. Maalesef ki Türkiye'ye dönemeyiz. Sen burada okumaya devam edeceksin. Ben Türkiye ve arkadaşlarımı çok özledim baba. Amerika'da hiçbir şey samimi gelmiyor bana. Ayrıca ben buradaki ne öğretmenleri seviyorum ne de arkadaşlarımı seviyorum. Yani oğlum maalesef ki elimden bir şey gelmiyor. Yani seni tek başına da gönderemem. O yüzden burada okumak zorundasın. Ali Ekber, sınavdan kopya çektiğini tespit ettik ve sınavını iptal ettik. Ben kopya falan çekmedim. İftira atıyorsunuz. Sırf Türk'üm diye bana bunları yapıyorsunuz. Ama bunların hesabını vereceksiniz. Ali Ekber, burada Amerikalı olmayan bir sürü arkadaşların var. Biliyorsun ki bizim hiç kimseye karşı bir tavrımız yok. Bu sınıfta bana karşı diğer öğrencilerden bir tavrınız var Türk olduğum için. Ve de bunu ortaya çıkartacağım. Ah siz Türkler, hep böyle dik başlı tavrınız yüzünden kaybediyorsunuz. Hep böyle yapayalnız kalıyorsunuz işte. Türk olmak ne kadar zor. Haklısın. Türk olmak zordur. Dünya ile savaşırsın. Ama Türk olmamak daha zordur. Öyle mi? Nedenmiş o? Çünkü Türklerle savaşırsın. Demek öğrenim görmek için Türkiye'den kalkıp ta Çin'e geldin öyle mi? Evet aynen tam da öyle. Eskiden bizim Çinli atalarımız Türkler girmesin diye 21 bin kilometre uzunluğunda Çin Seddi'ni yapmışlar. Ama şimdi böyle öğrenim bahanesiyle rahat rahat elinizi kolunuzu sallayarak giriyorsunuz ülkeye. Aynen, korku neler yaptırıyor değil mi insanlara? Ama artık o eski günler geride kaldı. Dünyanın süper gücü artık Çin. Şu anda Çin dünyanın sanayisi konumunda. Tüm üretim, her şey burada yapılıyor. Ve bütün ülkeler tüm ihtiyaçlarını bizden alıyor. <laughs> Ucuz malın alıcısı çok olurmuş.
Siz Türkler hep böyle misiniz? Çin'in süper gücü olduğunu bilmiyorsunuz herhalde. Ayrıca hatırlatmak isterim ki Çin'in nüfusu 1,5 milyar. Artık korkmaya başlasanız iyi olur bence. Ne yapalım, biz Türkler de böyleyiz. Korkmak genlerimizde yok. İster süper güç olun, ister ultra güç olun. Değişen bir şey olmayacak. 1,5 milyar kişi olmanızla alakalı da bizim orada bir laf var. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Hasan, yüksek öğretimini tamamlamak için neden Yunanistan'ı seçtin? Kendi ülken değil veya Avrupa'da başka bir ülke değil, neden Yunanistan?
Felsefeyi çok seviyorum ve de felsefeyi doğduğu yer olan Yunanistan'da. Yani burada öğrenmek istediğim için Yunanistan'ı seçtim. Garip.
Türksün, felsefeyi seviyorsun, o zaman Müslüman değilsin.
Ben Türk'üm ve de Müslümanım. Ayrıca felsefeyi de seviyorum. Ben felsefeciler zengin olmaz, felsefeciler ateist olur klişesine kesinlikle inanmıyorum.
Ama bu çok tezat bir durum. Felsefe akla esas alır, din akla karşıdır.
Sizin hangi dinlerden bahsettiğinizi bilmiyorum ama İslamiyet akla karşı olan bir din değildir. Ve de Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de insanın aklını kullanmasının gerektiği defalarca tekrar edilmektedir.
Türk olman, Müslüman olman ve de felsefeyi sevmen bana çok garip geldi. Peki bana Türklüğünle Müslümanlığını harmanlayıp böyle felsefik, etkileyici bir söz söyleyebilir misin?
Ezan oldum dinmedim, bayrak oldum inmedim. Şehit oldum ölmedim, adım Müslüman, soyadım Türk benim.
Evet Hasan, okulunu dereceyle güzel bir şekilde bitirdin. Bazen diyor musun ki babam iyi ki Almanya'ya göç etmiş, iyi ki Almanya'da doğdum ve de Almanya'da eğitim gördüm diye?
Tabii ki Almanya'da doğmamın iyi yanlarından bir tanesi iyi bir eğitim almaktı. Ama biz Türklerin bir lafı vardır. Kuşu altın kafese koymuşlar, yine de vatanım demiş. İnsanın kendi ana vatanı gibi yok maalesef ki.
Tabii ki insanlar kendi ana vatanını ister ama Türkiye'de doğsaydın bu Almanya'da aldığın eğitimi alamayacaktın.
Yani bildiklerimin bazılarını Almanlardan öğrendim.
Bazılarını derken Almanya'da eğitim görüp başka kimden ne öğrenebilirsin ki?
Babamdan çok şey öğrendim.
Babanın bildiğim kadarıyla eğitimi sadece okuma yazmayla sınırlı.
Aynen, o okuma yazmayı bilmesi bile daha sonra başka şeyler öğrenip bana aktarması için yeterli oldu.
<laughs> Ne saçma şey. Baban kimden ne öğrenip sana aktarmış olabilir ki? Çok anlamsız. Kimden ne öğrendi söylesene.
Gücü Alper Tunga'dan, cesareti Metehan'dan, intikamı Atilla'dan, destanı Bilge Kağan'dan, umudu Kürşat'tan, inancı Alparslan'dan, kararlılığı Fatih Sultan Mehmet'ten, mücadeleyi Atatürk'ten öğrendi.
Alo oğlum merhaba, ne yaptın? Vardın mı İngiltere'ye? İndin mi uçağından?
Merhaba babacım, uçaktan ineli çok oldu. Hatta eve bile geldim, eşyalarımı falan yerleştirdim.
Nasıl İngiltere'de havalar? Soğuk mu?
Yani fena değil. Kapalı, yağmur yağacak gibi ama.
Tamam oğlum, bir ihtiyacın olursa bizi haberdar edersin. Tamam mı evladım?
Peki babacım, çok teşekkürler. Evet, Hasan Ali eğitim almak için Türkiye'den İngiltere'ye bizim okulumuza gelmiş. Çok doğru bir karar vermişsin Hasan Ali. Sağ olun, teşekkürler. Siz Türklerden birkaçına bile savaşmadan diyalogla da çözüm olabileceğini öğretebilirsek ne mutlu bize. Siz İngilizler her şeyi sanki diyalogla mı çözüyorsunuz? Siz sanki savaşmıyor musunuz? Biz asil İngilizler şeref, onur ve asil kanımız için savaşırız. Siz Türkler ise para ve toprak için savaşırsınız. <laughs> Aynen haklısınız. Her millet kendinde eksik olan şey için savaşır.
Evet arkadaşlar, burada dersi bitiriyorum. Eğer ki başka sorusu olan yoksa isterseniz araya kadar genel sohbet yapabiliriz.
Ben hafta sonu Fransa'ya ailemin yanına gidip geleceğim.
Oo, çok güzel Alexandre. O zaman sana iyi yolculuklar.
Biliyorsunuz ki Fransa'nın parfümleri çok meşhurdur. Oradan size parfüm getireceğim. Siz de doğal ter kokunuzun haricinde bir tane koku kullanmış olursunuz. <laughs>
Alexandre, kültürüne hakim olmadığın bir toplumda konuştuklarına ve de esprilerine dikkat etmeni tavsiye ederim. Senin kültüründe çok komik olan bir şey başka bir kültürde kırıcı olabilir. Fransa'nın parfümleri çok ünlü. Bulanlar da Fransızlar. Peki nasıl ortaya çıktığını biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Türk kültürüne hakim olmadığın gibi kendi tarihinden de bir habersin. Ben ders arasına kadar parfümün nasıl ortaya çıktığını sizlere anlatayım çocuklar. 18. yüzyılda Fransızların evlerinde tuvalet ve banyo yoktu. Evleri bırakın, Fransız sarayında bile yoktu. Banyo yapmak tüm Avrupa'da yasaktı. İnsanlar tuvaletlerini ortalık yerde utanmadan yapar, camdan aşağıya boşaltırlardı. Ve de aşağıda olan insanların üzerlerine boklarının ve sidiklerinin gelmesinden de rahatsız olmazlardı. Buna bir çözüm olarak o dönemde şemsiye icat edilmiştir. Ayrıca sokaklarda bir karış bok olduğu için sokakta insanların rahat yürüyebilmesi için topuklu ayakkabı da Fransa'da o dönemde bulunmuştur. Parfüm de temizlik bilmeyen Fransızların pis kokularını bastırmak amaçlı o dönemde icat edilmiştir. Anlatırken benim midem bulandı ama Fransızlar o dönemde o şekilde çok güzel yaşamışlar. O dönemde Fransız kralı Osmanlı Devleti'nde düzenlenen bir protokole katılır. Osmanlı padişahı Fransız kralının kokusundan kürsüde konuşamaz. Padişah hemen vezirini çağırır ve Fransız kralının Türk hamamında yıkanması talimatını verir. Kral hamamda yıkanır ve der ki yıkanmak gerçekten de insanı rahatlatıyormuş. Yılda bir veya iki defa yapsak hiç fena olmaz.
Ayrıca Fransa tuvalet kültürünü de Osmanlı'dan öğrenmiştir. Tuvaletin ne olduğunu Osmanlı'dan öğrenen, bok kokularını örtmek için parfüm icat eden, topuklu ayakkabılarıyla bileklerine kadar bok içinde gezenlerin torunları şimdi de gelmiş bize temizlik taslıyorlar.
İvan, şu bizim sınıfta Türk var ya, çok göze batıyor. Tamam, ben ilgileneceğim onunla. Bak dostum, buraya Rusya'ya okumaya geldiysen buranın kurallarına uyman lazım. Burada çok göze batıyorsun. Ben buraya sadece okumaya geldim. Başka bir olay istemiyorum, tamam mı? Yalnız olay istemiyorum diye de her şeye susacağımı, köpek gibi itaat edeceğim bekliyorsan da onu da benden bekleme. Ha sizlerin şu Türklerin kurt soyundan gelme olayı değil mi? Yok köpek olamayız falan. Ben karşımda kurt görmüyorum, it görüyorum sadece. Bir kurt peşinden 40 tane köpek havlatmıyorsa o kurt kurt değildir. Yani ben eğer it olsaydım senin gibi köpekler peşimden havlamazdı. Hayır, anlamadığım konu şu. Ben etliye sütlüye karışmam. Sana ne oluyor ki gelip bana takıyorsun? Senin burada olman bile benim sana takmam için bir sebep. Siz Ruslar çok kıskanç insanlarsınız. Kimsenin sizden iyi olmasını istemezsiniz. Senin sorunun da bu dostum. Bununla ilgili ben sana bir fıkra anlatayım mı? Yoksul bir Rus köylüsü inek satın alan daha varlıklı komşusunu kıskanmış ve Allah'a yalvarmış. Bana yardım et Allah'ım. Allah yardım edeyim, senin için ne yapabilirim demiş. Rus köylüsü şunu istemiş. Komşumun ineğini öldür. Sizin derdiniz bu dostum. Başkasının iyi olması sizin zorunuza gidiyor. Bak dostum, senin dilin çok uzun ama şunu unutma. Ben senin düşmanınım, sen de düşman ülkesindesin. Bunu aklından çıkartma. Sen de şunu aklından çıkartma. Düşmanın ülkesi viran olacak. Türkiye büyüyüp Turan olacak.